Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok lezzetli bir kurabiye tarifi vereceğim bugün. Gördüğünüz gibi çikolata lezzetinde, kakaolu, içinde çikolata parçacıkları var. Ayrıca fındık kattım. İsterseniz ceviz de katabileceğiniz ve sıvı yağla yapıldığı için daha hafif kurabiyelerimiz var. 25 adet çıkıyor. Malzemelerini sayarak yapımına geçiyorum. 3 su bardağı una ihtiyacımız var. Ayrıca 1 çay bardağı sıvıyağ, zeytinyağı değil sıvıyağ, 1 su bardağı tozşeker, 2 yemek kaşığı kakao, 2 adet yumurta ve 2 yemek kaşığı nişasta. Herhangi bir nişasta olabilir, mısır veya buğday. Ve yine miktarı zevkinize ve isteğinize kalmış. 80 gram kullandım ben çikolata. Damla çikolata da olabilir. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ve yine tercihinize kalmış ceviz içi veya fındık içi olabilir. Ben bir avuç kullandım. Miktarı yine sizin isteğinize kalmış. Malzememiz bu kadar. Yapımı da çok kolay. Gördüğünüz gibi ilk önce hemen yumurtaları şekerle çırpıyoruz ve sonra sıvıyağ ekliyoruz ve yavaş yavaş unu ekleyerek kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Bu aşamada size tavsiyem ilk önce 2 su bardağı unu eklemeniz ve diğer malzemeleri de kattıktan sonra kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edene kadar yoğurmanız. Eğer hamur yumuşak olursa geri kalan unu yavaş yavaş kaşık kaşık ekleyerek kulak memesi yumuşaklığındaki kıvama getirmenizdir. Çünkü yumurtanın dahi irili ufaklı olması içine katılacak unun miktarını değiştirebiliyor. Benim unumda da bu kurabiyeyi yaparken biraz artma oldu. Hepsini kullanmadım. Yaklaşık yarım su bardağı kadarı kullanmadım. 2,5 su bardağı yetti yani. Dediğim gibi onun için siz de en son bardağı yavaş yavaş katın. Ve en son hamurumuza fındık içini ve çikolatayı da ekledikten sonra kurabiyemiz hazır. Bu arada isterseniz ceviz içi katabilirsiniz, fındık içi yoksa veya hiçbir şey katmayabilirsiniz. Hatta çikolata katmadan da yapabilirsiniz. Ya da ben kare çikolata vardı, onu bıçakla doğrayarak o şekilde kullandım. Damla çikolata ekleyebilirsiniz. Hatta hiçbirini eklemeyebilirsiniz ve Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Sade bile çok güzel kakaolu kurabiyeler oluyor.
Ve bu arada ben şeyi belirteyim. Bardağım 150 gram unu alıyordu ve 250 mililitrelik bir bardaktı ölçüsü. Siz de ona göre dikkat ederseniz ölçülere çok daha başarılı kurabiyeniz olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi piştiler. Hakikaten çok güzellerdi. Tepsiyi aynı gün bitirdik. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yine isterseniz pişirdikten sonra dipfrize koyarak saklayabilirsiniz veya pişirmeden dipfrize koyabilirsiniz. Bu güzel kurabiyeleri önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15-16 dakika pişirdim. Size de tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok beğeneceğiniz, çocuklarınızın da çok beğeneceği, çayın kahvenin yanında sunabileceğiniz harika bir kurabiye. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.